Karaciğer çok önemli bir organdır. Karaciğerin temizlenmesi çok değerli ve önemlidir. Özellikle sindirim sistemi hastalıklarında, GİS hastalıklarında karaciğer temiz değil ise safra sekresyonu düzgün değildir ve safra sindirim enzimlerini bağırsaklara indiremezse lipaz, emilaz, pankreas, mide ve bağırsak enzimleri yeteri kadar çalışmayacak, birçok aksaklığa sebebiyet verecektir. Bundan kurtulmanın iyi bir yolu karaciğeri temizlemektir. Karaciğerle ilgili karaciğer kürü için çok söylenen şeyler var. İşte kurkumin, çörek otu, kara hindiba vesaire. Çok değerli bir şeyden bahsedeceğim ve özellikle kara hindibanın karaciğerle olan ilişkisini sosyal medyada çok yerde gördüm. Evet, faydalıdır ve gerçekten iyi bir bitkidir. Ama asıl hindiba, karaciğeri iyileştiren hindiba, kara hindiba değil, mavi hindibadır. Mavi hindibanın nasıl kullanılacağı ile ilgili bir kür önereceğim. Bunu kullanan insanlar gerçek anlamda karaciğer ve karaciğere bağlı gelişen şikayetlerin, hastalıkların, cilt hastalıklarının, alerjilerin, sindirim problemlerinin giderilmesinde muazzam bir katkısı ve faydası olduğunu göreceksiniz. Ayrıca karaciğer için bodur otunun çok değerli olduğunu biliyorum. Bodur otu hep mide rahatsızlıklarında, bağırsak rahatsızlıklarında önerdiğimiz bir şey ama aslında karaciğerdeki toksinlerin atılımını destekleyici olduğu için sindirime büyük bir katkısı var. Lipaz ve emilaz üzerinde de çok olumlu etkileri var. Bu anlamda bodur otunu da muhakkak karaciğer kürlerine eklemek gerekiyor. Üçüncü ve çok değerli bitki altınbaşak olarak da bilinir ama yaygın olarak andız grubu bitkilerinden birisidir. Yabani andız otu olarak bilinir. Yakın zaman içerisinde ve sosyal medyada çok sık karşılaştığınız bu bitkinin kanser üzerindeki etkinliğini yaşlı bir amca, mübarek, değerli bir insan bütün kanserli hastaları ücretsiz olarak göndererek bu bitkinin ne kadar değerli olduğunu kendi hastalığı üzerinden insanlara tanıttı. Ama gerçekten İsrail'de yapılan bilimsel çalışmada bu bitkinin GİS kanserlerinde etkili olduğuyla ilgili çok değerli bir bilimsel çalışma ortaya çıktı. Yani bu bitki bugün kanser üzerindeki etkinliğinden bahsetmeyeceğim ama bu bitki karaciğeri temizleme konusunda, karaciğer enzimlerini iyileştirmek ve safrayı temizleme konusunda çok başarılı, etkili, değerli bir bitkidir. Karaciğer kürlerine muhakkak bu bitkiyi de ekleyin. Bu üç değerli bitkiyi karaciğeri düşündüğünüz zaman muhakkak bu bitkilerden istifade etmeyi unutmayın.